Öğrencileri merhaba. Ee, evet, sınava gerçekten sayılı günler denir ya. Sayılı günler kaldı. Cumartesi günü e, sınava gireceksiniz. Ne yapalım dedik? Gelin bu hem sınav kuralları nasıl olacak, bu sınav nasıl olacak? Onların üzerinden e, bir geçelim bakalım neler bekliyor e, sizleri, bizleri. E, bunları da görmüş olalım. Evet, farklı bir sınav. E, malum e, öğrenci sayısı açısından farklıydı. E, koronavirüs geldi, yine farklılaştı. E, ve e, içeriği değişti. Birinci dönemden sorumlusunuz. Evet, yerleştirmeler de değişik olacak ama yerleştirmeleri de o zaman geldiğinde e, tekrar da konuşmuş olacağız. En çok neyi konuştuk biz? Bu sınav maskeli mi değil mi? Maskesiz olacak. Yani e, sınav sıranıza kadar maskeyle gidiyorsunuz. Okulun bahçesinden itibaren e, maskeyle gidiyorsunuz. Sıranıza maskeyle oturuyorsunuz. Ondan sonra maskenizi e, çıkarabiliyorsunuz. Sorun yok. Ama isteyen öğrenci olursa, çünkü bunu da çok soruyorlar. İsteyen öğrenci olursa, yok yerleştirme takvimi daha belli değil. Önce bir sonuçlarınız açıklanacak, ondan sonra belli olacak. Maskesini çıkarmak isteyen olduğunda da ne oluyor? Maskesini çıkarabiliyor. Burada da bir sorun yok. Ama bazı öğrenciler maskeli girecek. Mesela e, size duyuru yapılacak orada. Eğer e, son on dört gün içerisinde Covid tanısı olmuş biriyle karşılaştıysanız, boğazınız ağır, yani Covid'in belirtilerinden söz edilecek. E, siz kendinizde bu belirtileri görüyor musunuz diye sorulacak. Eğer görüyorum derseniz sizi ayrı bir salonda alacaklar. Covid tanısı konmuş öğrenciler de ayrı sınıfta olunacak ama onlar maske çıkarmayacaklar. Maskeli yapacaklar. Sizin sınavınızda maskenizi çıkarabiliyorsunuz ama sınav gözetmenleri maskeli olacak ve cerrahi eldiven e, kullanacaklar. Sınava bir e, giriş belgesini e, götürmüyorsunuz. Zaten okulunuzda o alındı, sıranıza kondu. Sınav sabahı siz gittiğinizde belgeniz de sıranın üzerinde olacak. Aileleriniz okulun bahçesine giremeyecek, bahçe dışında vedalaşacaksınız. Size e, sınav görevlileri alacaklar, rehber öğretmenler, hijyen koridoru, sağlık koridoru dedikleri bölümden geçirecekler. Orada maskeniz değişecek, dezenfektan verilecek sizlere ve sıranıza oturacaksınız. Aslında iki e, oturumu da aynı sınıfta ve aynı sırada olacaksınız. dokuz otuzda ilk oturum, dokuzda en geç sınav yerlerinizde olmanız gerekiyor. E, size maske, peçete hepsi verilecek, dezenfektan da verilecek. E, sosyal mesafeye göre e, oturtulacaksınız. Ne demek bu sosyal mesafe ya da fiziksel mesafe? Aranızda bir metre olacak öğrencilerin birbirleri arasında. Bir metre olacak. Bu e, sınıfın büyüklüğüne göre yirmi öğrenciye kadar da e, çıkabilecek. Aynı sınıfta, aynı sırada e, gireceksiniz. E, E, şu anda sınavı konuşuyoruz. E, tercihlerle ilgili bilgiyi de e, isterseniz ben konuşmamı bitirdikten sonra e, onunla ilgili de veririm. Evet, iki oturum dedik. Aynı e, sırada, aynı sınıfta iki oturuma da gireceksiniz. Ve sınavın ilk otuz dakikası, son on beş dakikası sınav salonundan çıkamıyorsunuz. İlk on beş dakika geç kalma var ama bu geç kalan öğrencilere ek süre verilmiyor. Öğrenciler e, aday yoklama listesindeki sıraya göre, yazılışa göre yerlerine oturtulacaklar. Böyle S düzeni e, kurulacak orada. E, çünkü işte kopya çekmeyi de önlemek amacıyla. Ve isminize göre cevap kağıdı e, basılmış, e, basılmış olacak. E, cevap kağıtlarınızı bakıyorsunuz. Eğer hata varsa söyleyeceksiniz zaten. Kontrol edeceksiniz onları. İmza bölümüne de kurşun kaleminizle imzanızı e, atmış olacaksınız. Cevap kağıdının üzerinde neler olacak? E, T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız, bu bilgiler olacak. Bunlar da hata olursa salon başkanından e, değiştirmesini isteyeceksiniz. Bu durum tutanak altına alınacak ve e, değiştirecek. E, tüm e, bilgileri işte e, doldurulmasından da hem aday hem öğrenci hem sınav e, salonunda görevliler sorumlu olacak. E, ve iki oturumlu sınavın ilk oturumu sözel bölüm elli soru olacak. yetmiş beş dakika verilecek. Din dersinden muaf öğrencilere altmış dakika süre var. Yani on beş dakika önce e, çıkmış olacak öğrenciler. kırk beş dakikalık bir mola var biliyorsunuz e, sınav, sınav arasında. Bu molada da e, bahçe yeterliyse yine sosyal mesafe, fiziksel mesafe birer metre arayla e, dışarıya çıkacaksınız. Değilse, bahçe yetersizse işte kütüphanede ya da yemekhanede tutulacaksınız. Benim bu kırk beş dakika için size önerim, kimseyle sınavın kritiğini yapmayın. Bir oturuma daha gireceksiniz, onu unutmayın. Yiyecek var mı? Ee, yanınızda götüremeyeceksiniz. Tabii sağlık raporuyla belirlenen e, işte diyabetli öğrenciler yanlarında e, meyve suyu götürebilecekler ama e, arada velileriniz size yemek ulaştırabilecekler. E, onu ona izin verecekler. İşte okul görevlileri, işte orada olanlar e, bir şekilde yemek ulaştıracaklar ama tabii ki izdiham oluşmaması koş, koşuluyla. E, sonra seksen dakikalık ikinci bölüme gireceksiniz. İlk bölümde, yani e, sözel bölümde e, soru başına düşen süreniz bir buçuk dakika. Matematikte ve fenden oluşan sayısalda ne kadar? E, iki, e, iki dakika olacak. Bütün bilgilendirmeleri size sınav görevlisi yapacak. Rahat olun o yüzden.
Nereye imzalayacaksınız, ne yapacaksınız? Bunların imza bölümü var orada. Gösterecekler size. Şimdi bunlara hiç kafanızı takılmasın. Sadece siz e, cevap kağıdındaki bilgileriniz doğru mu onları kontrol edin. Sınav görevlileri biliyorlar ne yapacaklarını. Size anlatacaklar nasıl yapı, yapı, yapacaklarını. Şeffaf kalemlik olsun. E, kahvaltınızı yapıyorsunuz. Aynı şekilde daha önceki sabahlar nasıl kahvaltı yapıyorsunuz? Aynı şekilde kahvaltı yapın. Yanınızda geçerli kimlik belgesi olacak. Bu belge yoksa sınava giremezsiniz. Yani geçerli kimlik belgesi ne diyoruz biz? Eski nüfus cüzdanları, yeni T C kimlik kartları ve süresi dolmamış pasaport. Fotoğraf aranmayacak, merak etmeyin. Yanınızda başka ne olacak? Etiketi çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su götürebilirsiniz. Ne götürebilirsiniz? En az iki tane. Yani demek ki daha fazla götürebiliriz. Ee, en az iki tane yumuşak uçlu kurşun kalem. Deneyin evde. Kalem tıraş, leke bırakmayan e, silgi götüreceksiniz. Ama uçlu kalemle de girmenize e, izin verilecek. O anlaşılıyor. E, bir uyarı geliyor. Bir kontrol edeceğim tekrar. E, evet, piliniz bitiyor diye e, makineden uyarı geldi. Peki dezenfektan götürebiliyorsunuz. Uçlu kalemle de girmenizde bir sakınca yok dediler. E, dezenfektan e, göt-, götürebiliyorsunuz. Arada kantinler kapalı biliyorsunuz. O yüzden oradan alamayacaksınız yemek. E, böyle bir sorun var. Aileleriniz bir şekilde size ulaştıracaklar. Soru kitapçıkları renkli ama tabii ki renk körlüğü olan öğrenciler ne olacak diye sorduk. E, bu da e, renklerin yanında hangi renk olduğu yazmış olacak. Dört farklı kitapçık olacak size. A, B, C, D olmak üzere dört farklı kitapçık e, dağıtılacak. Ee, sokağa çıkma yasağı ama bir veliniz yanınızda gelecek, e, merak etmeyin. Soruların bu dört farklı kitapçıkta soruların dizilişi farklı olacak. Bu ne demek? Yani A kitapçığındaki birinci soruyla C kitapçığındaki soru farklı ama şıklar aynı. Burada dikkat etmeniz gereken nokta bu bir sıralama sınavı. Zor eleyici, en üstteki öğrencileri elemek için soruları burada. Ve bunların hepsi sizin kitapçığınıza denk gelebilir. O yüzden moralinizi bozmuyorsunuz. Sıralama sınavı olduğunu, bu tür soruların tesadüfen sizin kitapçığınıza geldiğini biliyorsunuz. Soru kitapçıkları yirmi iki Haziran'dan sonra e, öğrencilere e, ne fotokopisi olmaz. T C kimlik kartın yoksa nüfus cüzdanın vardır, onu götüreceksin. Üzerinde fotoğrafı olması şart değil. Evet, son günler, yarınınız var. Ee, birçok öğrenci diyor ki ders çalışmalı mıyız bugün? Siz nasıl iyi hissediyorsanız, ders çalışmak istiyorsanız ders çalışın. Hiç önemli değil. Kavramların üzerinden geçebilirsiniz, formüllere bakabilirsiniz. Bunlar önemli değil. Yine başka gelen soru, uyumaz, uyuyamazsak ne olur? Bir şey olmaz, gençsiniz, hiçbir şey olmaz. Ee, ona da çok takılmayın. E, biz uyuyamasak sorun olur da siz uyuyam-, uyuyamadığınız zaman hiçbir şey olmaz.
Şimdi sınavda yasak, kolye, küpe, bilezik, her şey yasak. Saat, e, lütfen bu yasaklara uyun. Aksi halde sınavınız iptal edilmiş olur. Korkmuyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz. E, tabii ki hiç şey yapmayın. E, rahat olun. E, herkese aynı süre veriliyor. Herkese aynı sorular soruluyor. O yüzden e, bu açıdan rahat olun, kendinize güvenin. Bir kere elinizden gelenin en iyisini yapacağınızı e, yapacaksınız. Bunu siz de biliyorsunuz, aileleriniz de biliyor. O açıdan rahat olun. E, normaldir ilk anda, ilk kitapçığı açtığınızda heyecanlanması. Heyecanlanmak normaldir zaten. E, heyecanlanırsınız. Bu normal. Hiç paniğe kapılmayın. E, herkes aynı süreyi kullanacak. Herkese aynı sorular verilecek e, ve yaparsınız. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Aman ha, atmayın sakın. Boş bırakmak hedefe daha da yaklaştırır sizi. Bunu da sakın unutmayın. Ee, eğer kita- bir cevap verdiniz, vazgeçtiniz. Lütfen iyi silin. Bir makine okuyacak sizin e, cevap kağıdınızı. Eğer orada gölge oluşturursa, iki tane şık görürse o yanlış kabul edilecek. O yüzden vazgeçtiğiniz cevabı güzelce silin. O yüzden yumuşak silgi olsun yanınızda. Evde de deneyin bakalım iyi siliyor mu e, bu e, silgi diye. Rahat kıyafet giyin. E, yani sıkmasın sizi kıyafetleriniz. E, nasıl rahat ediyorsunuz, nasıl, hangi kıyafetle rahat ediyorsanız, ama böyle çok metaller falan olmasın üzerinde. E, o şekilde rahatça gidin sınava. E, ne olur? Uygun işaretleme yapılmazsa, yani yuvarlaklığın dışına taşırılırsa falan bunu da kabul etmiyor. Boş bırakılmış sayıyor. E, cevap kağıtlarını sakın sıranın üzerinde bırakmayın sınav bitiminde. E, ve sınav hataları. Lütfen en fazla yanlış yapılan nedir? Bakın onlardan geçelim. Siz yapmıyorsunuz. Üniversiteye girecek abileriniz, ablalarınız da aynı şekilde hata yapıyor. Bir kere sorularda bir beş saniye düşünün bakalım. Sadece bilginizi sormuyor bu sorular sizin. Aynı zamanda o bilgiyi transfer etmeyi belli zamanda, yani bir süre var. İki, dikkat var. Dikkat çok önemli. Bu sınavda da hep soruyorsunuz ya sorular zor mu olur diye. Birinci dönem konundan e, sorumlusunuz. Nasıl olur sorular? Daha fazla dikkat gerektiren, daha çok çeldiricisi olan. O yüzden ne yapıyoruz? Soruyu mutlaka sonuna kadar okuyoruz. Cevap şıklarını da mutlaka okuyoruz. Böyle bir tane şıkkı görüp hemen ona atlamıyoruz. Çünkü çeldiricisi yüksek olan odur. E, yanılmıyoruz. O yüzden evet zamanla yarışıyorsunuz ama e, sonuçta bütün soruyu okumadığınız zaman, e, şıkları da okumadığınız zaman e, yanlış yapacaksınız demektir. O yüzden dikkatli okuyoruz. E, başka nelere dikkat ediyoruz? Kalem kullanıyoruz. En basit işlemde bile kalem kullanıyoruz. Kafadan işlem yapmıyoruz. Çünkü bu en büyük hatadır.
Olumsuz soru kökleri yanıltır. Onları mutlaka soru köklerine e, dikkat edin. Kavramları karıştırabilirsiniz. E, kavramlara dikkat ediyoruz. Vazgeçtiğiniz cevabı iyi silin. E, cevap kağıdında da kaydırma yapmıyorsunuz. Çünkü birçok öğrenci e, cevap kağıdında e, toplu geçirmeye çalışıyor. Kaydırmaları oluyor. E, lütfen onlara çok dikkat edin. E, ama dediğim gibi şunu da hiç unutmayın. E, sonuçta aileleriniz için en değerli varlıklar sizsiniz. Sizin sağlığınız, sizin beden ruh sağlığınız onlar için en önemlisi. Bunu biliyorlar, siz de bunu biliyorsunuz. Ama şu sınav öncesi ben bir kere daha hatırlatmış olayım. Eğer bizi izleyen veliler varsa, aileler varsa onlara da hatırlatalım. E, çocuklarımızdan daha değerli hiçbir şey yok. Onların sağlığından değer, daha değerli hiçbir şey yok. Ve hedefe de unutmayın, tek bir yoldan gidilmiyor. Birçok yolu var. O yüzden e, uçlu kalem, evet sorun yok dediler ama siz yanınızda kurşun kalem de götürün, bol miktarda kurşun kalem, hepsini de uçlarını açmış olun. E, kurşun kalemlerinizi de yanınızda e, götürün mü, götürmüş olun. E, evet yine uyarı veriyor bana bu piliniz bitiyor diye, anlamadım neden, halbuki takılı ama. E, şuluğu optiği delebilir mi? Yok, yani karalamayın, yani sanat eseri gibi e, işaretlemeyin onları. E, okul puanları yükselir mi? Bir sınav sonuçları çıksın. Bakalım nasıl bir sınav olacak. Çünkü okulların puanlarını bu sene kim belirleyecek? Siz belirleyeceksiniz. Bir sınav sonuçları çıksın. Sınav nasıl, puanlar nasıl? Hemen değerlendirme yapmayın, yorum yapmayın. Çünkü bunlar sıralama sınavları. Sizin ne yaptığınız kadar başkalarının ne yaptığı da önemli. Şunu da unutmayın, tercihler döneminde yine ben burada olacağım. Size yardımcı olacağım, fikir vereceğim. Ee, on altı Temmuz'da açıklanacak ama bazen biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı sürpriz yapıyor, niye yapıyor o zaman, niye bir sınav takvimi var? O da ayrı bir konu. Ee, evet, rahat oluyoruz. Çalıştınız, hazırlandınız, hazırsınız. Elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Sınavdan sonra değerlendirme yapacağız soruları. Ee, bu arada e, Instagram yayınında da ben biraz önce canlı yayındaydım. Yine aynı konuları anlattım oradakilere de, e, orada dinleyenlere, takipçilere de. E, cumartesi günde sınavdan sonra yine öğrenci arkadaşlarınızı da alacağız. Akşam üzeri de öğretmenlerinizi de alacağız e, canlı yayınla, ama Instagram'da olacak bu. E, oradan size değerlendirme yapacağız. Daha olmadı akşam ben yine YouTube'dan da yaparım, merak etmeyin. Hepinize başarılar diliyorum. Rahat olun, kendinize güvenin. Siz en iyisini yapacaksınız. Hoşça kalın şimdi.
Nakil, nakil, hangi nakilleri? Şu anda nakiller kapalı. Ee, ancak e, ne zaman e, açılır? Temmuz gibi açılır. E, soruları e, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlıyor. Muhtemelen cumartesi e, akşamı da yayınlamış olacak oturumlar tamamlandıktan e, sonra. Zor mu? E, eğer konuyu bilmiyorsanız en kolay soruyu bile yapabilir misiniz? Böyle düşünün lütfen. E, çok dikkatli okuyun soruları. Çeldiricilere çok dikkat edin. E, konuyu biliyorsanız yapacaksınız zaten. E, örnek sorular evet önemliydi. Çünkü soru tarzını e, anlamanız için. O soruları kimler hazırladı? İşte örnek soruları hazırlayanlar sizin sorularınızı da hazırlamış oldu. O yüzden biz size hep ne dedik? Örnek sorulara e, mutlaka bakalım e, dedik. Evet, şimdilik e, bu kadar uyarı veriyor. Her an gidebilir e, yayın. E, hepinize tekrar başarılar diliyorum. Hoşça kalın.